Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün cumartesi ve tam bir tembel ev hali durumundayım arkadaşlar. Çocukları okula götürmediğim zaman aynen bu hissi yaşıyorum. Tabii ki klasik cumartesi günü uzun zamandır pankek yapmıyorum. Pankek yapacağım. Şöyle iki tane tam muzum var. Bir tane de böyle açılmış yenilmemiş muzum var. Ucundan kopartacağım. Bunu da kullanacağım. En önemlisi muz ve yulaf. Ondan sonra istediğiniz sütü, biraz kabartma tozu, vanilya ve iki tane.
Mum, we pretend to go to school.
Tamam aşkım. Çok güzel oynuyorlar ikisi. Ve iki tane yumurtam. Normalde bunlar küçükse 3 tane kullanın. Yani her bir muza bir muz yumurta kullanın ama bunlar büyük.
Mum, we pretend to table to school.
Tamam aşkım. Tamam annem, söyledin zaten bana.
I'm going in the school.
Tamam. Şimdi bunu birkaç defa yaptığımı gösterdim zaten size arkadaşlar. Ama hala bazen soruyorsunuz. O yüzden sizin karşınıza hemen yapacağım. Şu NutriBullet'i kullanıyorum. Bunun da içini geçenlerde iyice bir temizledim. Böyle kullanımda hemen bazen temizlemiyoruz. Dışını siliyoruz, geri yerleştiriyoruz ama ben arada bir içini de temizliyorum ki daha uzun süreli kullanayım. 2008'den beri, 2018'den beri bizimle birlikte arkadaş ve gayet de iyi gidiyor. Her evde olması gereken bence bir mikser çünkü her şeye iyi. Şimdi şunun ucunu hemen kopartacağım. Bu arada ne çektiğimi de göreyim. Görmüyorum çünkü. Annemle görüştüm. Onlar dün yengemlere gitmişler. Güzel bir vakit geçirmişler. Kardeşim Barangil işte falan hep böyle kalabalık. Oradalardı. Biz tabii partide olduğumuz için gidemedik. Biraz önce de görüştüm, dedim planınız nedir? Hava yağışlı. Böyle herkesi bir kolaçan ettim yani. Bağırmadan. Bağırmadan çocuğum, bağırmadan. Ondan sonra dediler evdeyiz, gelin isterseniz. Döne'yi aradım, dedim planın ne? O da düğün varmış, düğüne gidecek. Bilmiyorum ne yaparız, bir fikrim yok. Şöyle bir vanilin biraz koydum. Şu anlık tam bir fikrim yok açıkçası. Evde işim de olmadığı için çocuklarla dedim bir şeyler yapabiliriz. Şöyle biraz kafaya göre kabartma tozu koyuyorum. Ondan sonra birazcık sütümü, her şeyi kafaya göre koyuyorum. Göz kararınca yani. Ondan sonra da en önemlisi tabii ki yulafımız daha sağlıklı olsun diye yulaf kullanıyorum. Siz isterseniz unla da yapabilirsiniz. Muz yerine başka bir şey koyabilirsiniz tabii ki. Genelde böyle bir bardak yulaf olması lazım veya bir, bir buçuk bardak. Kullandığınız yumurtaya ve muza bağlı. Ondan sonra kapağını da kapatıyorum.
Bunun yedeği var bende ama bir tane daha almam lazım aslında. Bakın tam şey olmuş. Bunun yedeği değil, şunun yedeği var ama bu artık yavaş yavaş gidiyor sanki. Ondan sonra da şöyle. Ben her seferinde ondan sonra açıyorum içine. Sıvılık durumuna bakıyorum. Ona göre süt veya biraz daha yulaf ekliyorum. Bakalım şimdi. Evet, biraz bayağı bir sıvı olmuş. Bakın damla hızlı akıyor. O yüzden biraz daha yulaf ekleyeceğim. Hala sıvı. Bazen oluyor işte bu. Bazen tam tutturuyorum, bazen tutturamıyorum. Gördüğünüz gibi. Yaklaşık 1,5 bardak girdi herhalde şimdi. Evet, şimdi tam oldu. Biraz çünkü katı olması gerekiyor. Şimdi tam oldu. Bunun dinlenmesi lazım. İçinde kabartma tozu olduğu için biraz böyle dinlensin. Ondan sonra da ocağı hemen açalım. Biraz tencerede sıcak olsun. Sıcak olması gerekiyor. Direkt soğuk tencereye koyarsanız olmuyor. Ben her yapımda az biraz böyle tencereyi zeytinyağıyla şey yapıyorum, ıslatıyorum ki güzel olsun zeytinyağlı. Tadını almıyorsunuz zeytinyağın bu arada. Hadi bu kadar. Evet, geldim. Şöyle bu Tefal'in pankek tavasını kullanıyorum. Bu biraz sıcak oldu. Yağ hızlı kayıyorsa üstünde demek ki tava sıcak oldu. Ondan sonra da ısındıktan sonra ben ayarını yarım derece düşürüyorum. Yani 9'daydı, şimdi 5'e 6'ya indirim. Çünkü yanmıyor o zaman. Bunu servis yaparken tabii bütün meyvelerle, istediğiniz meyvelerle servis yapabilirsiniz. Benim çocuklar çilek varsa çilekle yemeyi seviyor. Başka diğer meyveleri yanında pek sevmiyor. Yaban mersinli falan. O yüzden de bakın. Ne katı ne çok sıvı. O yüzden yanında ben sadece peanut butter'la vereceğim. Bir de reçel varsa reçelle veririm.
Let's go! Let's go! Let's go!
The baby?
Yeah, your baby. Because that was too big for my bag.
Let's go!
Lunchtime. Oh no.
Yemeklerim olurken şu servis tahtamı size göstereyim. Bunu Trendyol'dan sipariş vermiştim. Türkiye'de aldım. Çok sevdiğim bir tahta.
Let's go! Let's go!
Çünkü Derin biraz heyecanlanıyor.
Let's go! 2
Derin.
2 0.
Derin. Derin.
Okay, I thought that was the pancake. So I can leave that under table.
Hafta sonu olduğu için PlayStation oynayabiliyor. Futbol oynuyor da seviniyor hemen. Bu yarısı taşlı, yarısı ahşaptan yapılma çok güzel bir sunum tahtası. Tabii ki bunu normal tahta olarak kullanmıyorum ama inanılmaz bir şey.
Yes, hi. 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 It's bedtime.
Can't believe it. Let's go. No, wait, it's gonna be 3-0.
Good morning.
Is it 3-0?
And there, look what I'm doing.
Son postalarım da oluyor.
Only one.
İnanılmaz güzel oldu. Gördüğünüz gibi baya bir kabarıyor ve güzel bir pankek oluyor.
Only one. One there. Yeah, can you do that?
Tadı da muhteşem.
Up to the middle.
Sizinkiler böyle tatlı bir şey seviyorsa muz zaten tatlı, yulaf da sağlıklı.
And this one here.
Böyle sanki kek yer gibi hissediyorlar.
And this one.
O yüzden benimkilere afiyet olsun. Siz de denerseniz sizinkilere de afiyet olsun.
And what's this bell here?
Bakın nasıl kabarıyor.
Hold on.
Ben seviyorum bu pankeki.
And this mine. I have to get two plates. One, I need two.
Küçük tabakları çıkar. Aferin. Arya ile
No, that one.
Devran da servise yardım ediyorlar şu an.
That's all you have to get this little plate. Oh.
Aşkım o değil, o değil. Diğerleri beyazlarını vereceksin. Onları değil.
I get that plate.
Onu değil aşkım, şunlara bak, buraya koymuşsun bunu. Bunu ver bana, bu değil.
That's only that one.
Hayır aşkım, o değil. Onları götür.
Okay, then put on your plate.
Aferin kızıma.
No, on this plate. Why, Mom? Why we can't like that plate or that plate or that plate?
Yes.
Mom, why Why you not up?
Çocukları servisini yaptım.
I don't have another one.
Ben de şöyle peanut butter, fıstık ezmesi ve reçel sürdüm üstüne.
I have another one because
Bu şekilde gerçekten çok güzel oluyor. Hemen sizin önünüze de ısırıyorum. Zaten dayanamadım, yedim.
I love it.
<laughs> You love it?
Yeah.
I love it too.
Turn up for me. Yeah.
Derin, sen sade mi yiyorsun aşkım?
Okay.
Ben bir tane daha yiyeceğim. Çünkü çok güzel olmuş tabii ki ne.
Me too, Mom. Mom, me too.
Bitirirseniz yersiniz çocuğum.
No, I'm not having that one.
Aferin.
Wait, no. It's on. I finish.
Yeah, this guy won £19,000.
Okay? No.
Kaşık getirdin mi kendime?
No, that's 29.
A P N pen. Can sit down here.
Okay, annem, I will.
A P N pen in on a M A
Good.
Map. A pin on a map.
Aferin kızıma. Ev ödevlerini çıkardım şimdi. Masaya indirim. İstedikleri zaman yapsınlar. Aferin. Sonuncusu ne?
A S at sad M A mad man M N A sad man
A sad man. Sad man. Aferin kızıma. Kızımın kitabını size göstereyim.
in a man. A sad
Şuraya indirdi. Arya artık okuması baya bir güzel oldu. Tabii her gün çalışıyoruz. Okulda da evde de. Artık bunları güzel güzel okuyor. Ben gayet memnunum. Yılbaşına kadar biraz daha hızlı okumasını sağlamak istiyorum. O da her gün yapa yapa işte biraz daha böyle pratik olması için uğraşacağım.
It's this one, it's this one.
Bir de sayılarını birden 20'ye kadar ezberlemesini ve yazmasını istiyorum aralığa kadar.
Man. A sad man.
Aferin aşkım, o bitti.
Şimdi matematikte de
He's going.
No, Mum, look!
sayma. What's that?
It's pig. I don't know how to do that.
Şimdi cümle kurmamız gerekiyor bu kelimelerle. Arya, bu ne? Wax.
No pig.
Wax is...
No chocolate cake.
<laughs> That's a candle burning, so that's wax.
What?
How do you write wax? Wax is...
Yeah.
Wax is hot.
Hot. That is hot.
Wax is... Aferin. Evet arkadaşlar, yeni bir yemek yapıyorum. Şimdi daha önce hiç bu yemeği denememiştim. Şöyle drumstick tavuk vardı bende. Ve nasıl yapsam nasıl yapsam diye düşündüm düşündüm. Bu yemek aklıma geldi. Ondan sonra şöyle tavuk suyum var. Tabii ki kendiniz yapsanız daha lezzetli olur eminim ama şu an ben yapmadım. O yüzden şu hazır olanını suyla karıştırıp,
Okay, that's the wild thing.
bu arada patatesi, soğanı, istediğiniz her türlü sebzeyi koyabilirsiniz ama benimkiler patatesli sevdiği için patates koydum.
Yeah.
Normalde mantarla falan da yapılıyor bu yemek.
Just this old t-shirt.
Şöyle karıştıralım. Bu arada ben hala ev haliyleyim. O yüzden kendimi <laughs> çekesim yok. Ben bunu 20 dakika, 30 dakika böyle patatesler, tavuklar biraz pişsin diye fırında tuttum. O sırada da biraz bulgurumu haşladım. Biraz sulu bıraktım. Tam böyle bulgur kıvamı yapmadım. Kuru bulgur tarzı. Çünkü birazdan buranın içine boşaltacağız. Ve olmazsa olmaz kremamızı koyacağız. Bakalım nasıl bir lezzet olacak. Her şey piştikten sonra tavukları çıkartıp bezelye koyup
I have some water.
bezelye ile de karıştırdıktan sonra tavuklarımızı üstüne koyup servis edeceğiz.
I have some strawberry jam. I can add this to the water.
Can't let Annie see. That should do it. Mom, what are you doing?
Şöyle bir bardak su yetti.
Oh, I tried.
Ondan sonra
Life is so cruel. Wait, I think I know what to do.
az pişmiş şöyle bulgurumuzu da.
I can use this juice carton. I'll just cut it in half, then put the water inside. Annie will never know. It's good enough. Annie, this is for you. Really?
You died.
This is great. Thanks, Mom. No problem, honey.
Mama told you I
I love having my own pool. Look at me, I'm swimming. Ew, that was hard work. Stop! You're activating security! What? What's going on? Why did the alarm go off? Stop right there! You stop here. With a camera like this, nothing good will happen.
Bu arada bu yemeği ilk defa yapıyorum arkadaşlar. Nasıl olacak hiçbir fikrim yok.
I'll call my bodyguard. Come on, I'm calling you. Yes, miss.
<laughs> Ama genelde yaptığım ilk yemeklerde güzel oluyor. Bakalım.
Here you go. Please do something good now. Take this, miss, for a better effect. Thank you, you're the best. Who's the rich lady here now? Who has the best pictures? Come over here, you maggot.
Şu tavuklar biraz üste çıksın ki pişsin istiyorum.
Stand still. Hold this card so we can take a picture. Wait a minute. There's two.
Kusura bakmayın ya, renk o kadar kötü ki ben en iyisi anlatayım şimdi size. İlk önce soğan ve patates gördünüz zaten, güzel güzel zeytinyağıyla fırına attım öyle. Biraz patates ve soğan pişsin diye. Ondan sonra da tavuklara ekledim, yine fırına attım. Bir yarım saatte öyle kaldı. Tavuklar da biraz pişsin. Ondan sonra öncesinden hazırladığım bulgur pilavını içine koydum. Biraz krema koydum. Ve şimdi bu şekilde de direkt fırına atacağım. Fırında da 30 dakika gibi bir süre kalması gerekiyor. Umarım lezzetli bir şey çıkar. Çünkü drumstick vardı bende. Bu tavuk ne yapacağımı bilmiyordum. Normal fırına da atmak istemedim sade. Fark etmedim. Dün de tavuk yemiştik zaten. Ondan önceki gün de annemlerde bir ara yine yaptık yedik. Bu arada çorbamız oldu. Çocuklar çorbalarını bir güzel içtiler. Şimdi fırına tekrar koyalım. İki elim lazım.
I want it. I got it. I got it.
<clears throat> Yemek harika oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi
I can pick up,
tadına bakmak için sabırsızlanıyorum ama daha saat çok <laughs> erken, yemek için aç da hissetmiyorum kendimi ama biraz böyle beklesin. Güzel görünüyor.
Down. Herkese ertesi günden merhaba arkadaşlar. Biz çıktık, annemlere gidiyoruz ama nasıl bir hava, nasıl bir hava. Burayı paylaşayım. Gerçekten çok berbat yağmur falan var ama tabii ki ben seviyorum yine de yağmur ama neyse. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Allah'ım şu görüntüye bakar mısınız? Yağmur feci bir şekilde yağıyor. Yavaş gitmemiz gerekiyor. Her taraf çok kötü yağmur. Ve bu köy yolundan gidince tabii ki suyun akabileceği bir drain yok. O yüzden sürekli böyle oluyor. Yarın, yani bu hafta hep böyle devam edecekmiş. Bayağı bir kötü yani. Bu yüzden de çok trafik oluyor aslında. Allah'ım şuraya bak. Burası da çiftlik. Çocuk çiftliği yani. Hayvanları falan var. Şöyle bir yer.
Yalnız yağmur da güzel bir şey ya. Yani Arya ne oldu kızım ya? Yani tam bir ikizler burcusun Arya.
Only one.
Yani böyle tek gidiş, tek geliş var. Arabalar baksanıza. Kendi kendimize şey yapıyoruz bakın. Ama o kadar tehlikeli ki. Bir araba kalmıştı şu yolda başında.
Ameliyat rindu.
Anneanne seni sevmiyormuş. Gel dedeye gidelim.
He, no, arayın ya, bir şey değil. Bir şey değil, arayın. He, şimdi 3 saat var.
Artık aramızda 3 saat var. Ben de video paylaşırken unutuyorum.
He. He he. Hele gel gel sarıl gel. He? Saydi rında. Ha hayır rında amık olsa. Na na falan gin taş tay bel tana. Tamam hadi un
Mama, I got to play
Koymasan ekmek
Günaydın ev halkı.
Günaydın. Ha, bak böyle. Sen de un koy. Ha. Anneanne yardım et, ekmek yap. Ha.
Annem dün börek yapmış. Biraz hamur kaldı. Çocuklara verdik çünkü ikisi de biraz üzgün. Abisini arkadaşına bıraktım. Arya da çok gitmek istedi. Donna da beşine birden bakamaz, dışarı çıkartacakmış. Ben de dedim gidemezsin Arya dedim. Bir de Arya'nın kuzenleri gelecek zaten bugün, değil mi Arya?
Yeah.
O yüzden Arya burada şimdi mutlu.
Dede dedi dayım uğrayacak dedi.
Kim?
Dede 12'den sonra dayım bir kahve içmeye gelir.
Ha, o zaman o öğlenden sonra gelir. Okey. Siz kahvaltı yaptınız mı?
No.
Seni bekliyorum.
Yavrum siz de kahvaltı değil brunch yapıyorsunuz yani.
Biz iki öğün beslenmeyiz.
İki öğün.
Evet, iki öğün yok. 11-12 gibi kahvaltı, 5-6 gibi
Seyit senle bir sağlıklı kitap çıkarsak bence işe yarar.
yapalım mı?
Yapalım.
Sen dün börekleri götürdün değil mi?
Ama ne yapayım?
İyi yaptın.
Ama ne yapayım, olmayınca <laughs> gidiyor.
Ama güzel olmuş.
Sen ne içiyorsun? Ben kahve içiyorum.
Limonlu.
Limonlu su iyidir. Aslında üşengeçlikten yapmıyoruz.
Ne yapmıyoruz?
Üşengeçlikten yapmıyoruz yani bazı şeyleri.
He, evet. Zaten işte sağlıklı beslenme öyledir işte, adam yani üşeniyor.
Yoksa yok.
Yani uğraşamıyorsun.
Aynen. Diğer yemekler daha kolay oluyor.
Hiç alakası yok. Bir o düzene alışını yaparsın.
Yavrum
Ama sen son
Hiç
işte
evdesin diye öyle.
alakası yok.
aynen.
Biraz zor. Zor biraz. Zor.
Anne bir de alışkanlıklar var ya, o alışkanlıklar vazgeçmek biraz daha zor oluyor.
İşte ha, alışsan onu yapacaksın, onu yaparsın.
Bir de doğru bildiğin yanlışlar var.
Evet.
Yani işte onun için bilmiyoruz.
Bunların hepsini düzeltiyorsun artık.
Yoksa onu yaparım.
Aynen öyle.
Ha onu yaptım, ha onu yaptım. Ne fark?
Herkese selam. Dün sonlandıramadım. Dün biraz bir tembel bir gün geçirdiğimiz için böyle sadece mutfakta ve çocuklarla salondaydım çoğu zaman. Tam bir böyle klasik bizim için evde kaldığımızda ev hali modundaydık biz. Bu saat annemlere geldim. Videoyu sonlandıracağım burada.
Dur ben yapayım.
Kendinize çok iyi bakın ve yarın inşallah başka bir videoda görüşürüz arkadaşlar.
Olur olur. Pirinç olur.
Öyle.
Olur. Buna biraz.